Sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musunuz?
Güvenilir bulmuyorum. Çünkü sosyal medyada çok fazla insan var ve yazdıkları, söyledikleri şeylerin teyit edilebilir bir kaynağı yok. Dolayısıyla bulmuyorum.
Özellikle devletin dijital hizmetlerini nasıl buluyorsunuz? Mesela siz bir hukukçusunuz. İşte e-devlet, aynı zamanda e-nabız, MHRS.
Aynı zamanda UYAP da mesela avukatlar için getirilmiş bir sistem. Mesela bunları tabii ki çok olumlu buluyorum. Çünkü normalde nüfusta halledebileceğiniz bir işi, mesela atıyorum sabıka kaydı. Mesela sabıka kaydı için adliyeye gittiğinizde sıra bekliyorsunuz, cart curt adliyeye gidiş mesafeniz falan filan, yolda harcanan zaman, ama E-Devlet'ten tık bir tuşla hemen çıkarılabiliyor. Tabii ki olumlu buluyorum bunları. Aynı zamanda mesela dava açarken de mesela UYAP'ı kullanırken direkt bir tuşla davayı açıyorsun. Ama diğer türlü dava açmaya giderken mesela atıyorum ulaşım, işte bir daha adliyeye gideceksin, orada kağıt evrak işiyle uğraş falan filan. Tabii ki bu olumlu buluyorum devletin bu teknolojiye uyumunu. Ancak şöyle de bir şey var. Mesela şuna da tepkim var. Mesela milletvekilleri Twitter'dan mesela ülke yönetmeye çalışıyor. Buna da büyük tepkiliyim. Yani sürekli tweet atmaları, birbirlerine üzerinden, sosyal medya üzerinden birbirlerine cevap vermeleri. Bunu zaten yani biz vatandaş olarak biz yapabiliyoruz. Yani sizin burada misyonunuz daha çok mecliste bizi temsil etmek olmalı diye düşünüyorum. Bu şekilde.
Seyahat etmek konusunda Türkiye sizce iyi bir ulaşım ağına sahip mi?
Şimdi şöyle, bence yani şimdi normalde ben tabii ki siyasi görüşümü açıklamak zorunda değilim. Çok muhalif de değilim, şey de değilim, iktidar yanlısı da değilim. Ancak iktidarın beğendiğim tek tarafı bu yollar konusu olabilir. Yani yollar konusunda iyi hizmetler yaptıklarını düşünüyorum. Ancak şöyle bir şey var, yollara karşı verilen bu sözler var. Atıyorum geçilmese bile, yollardan geçilmese bile ödenecek ücretler var mesela, halktan çıkacak olan vergiler. Bu mesela bizi üzüyor tabii ki ama sonuçta hizmettir. Hani yol konusunda hani atıyorum Bolu Tüneli olsun, atıyorum metrobüs olsun. Metrobüs açılması zamanı bile mesela metrobüs mükemmel bir nimet bence. Yine bu hükümet zamanına denk gelmişti mesela. Bunları olumlu buluyorum. Yani yol konusunda, ulaşım konusunda açıkçası şu an ülkemizin durumunu beğeniyorum.